Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle harika bir PUBG'nin yeni bölümüne karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerinizdedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet dostlar, like atıp beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın inşallah. Allah.
Ve gidiyorum, haberiniz olsun.
Lan.
Geliyor musunuz?
Beni de alır mısın abi?
Yok.
Bir alamam.
Numara geliyor musun?
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
No.
A TSK Türk Saldırı Kuvvetleri. Yok, Türk Savunma.
Watch out!
Saniye.
Oğlum ne yapıyor la bu?
Burada şunu gördüm. Almadan yapamazdım.
Adam M20 M4 buldu ya. Aga be. Buraya geldikten ne oldu şimdi? Ben onu anlamadım ki.
Gidelim bir tarayalım şurayı.
Ha, abi adam M4 buldu, bize silah yok.
Enemies ahead!
Gel gel.
Bunu kilit ya. O niye kendime bakamıyorum? O iyi. Ay az kalsın F'ye basıyordum. Y'ye basacakken. Aynen. Bu arada ölebiliriz. %100 öldük hatta belki de. Ama bu arada rakipleri korkutmuş olacağız. Nedenini söyleyeyim çünkü bizi 4 kişi sanacaklar. Adamlar almış gelmiş bize.
Bir atlasın. Tamam, hepiniz buradan mı atladınız? Ben de şuraya gidiyorum.
Militariye gelen olmadı mı ya? Askarli. Güzel, kötü bir silah değil yani. Of, SLR bu silaha bayılıyorum var ya. Pompalıyı ne yapayım? Oha, buraya gelen olmamış ciddi anlamda. Şunları alalım. Tamamdır. Lootumuz nice. Dostlar bende 76 MC var yani kötü de bir MC değil o kadar. Ama o 3 numara nereye gidiyor? Nova'ya gidiyor. Allah'ım ölürse var ya.
UMP görürseniz de alırım.
Dur bakayım. O da var ya. Ölürse of, ne mutlu olurum. Niye bizden ayrılıyor ki? Ölüyor. Ayrılmaz ölmez büyük ihtimal belki. Aha ya kral bana verdiği tabancaya bak.
I got supplies.
Oyunun en güçlü
Ben C'lere bakmadım ha.
oyunun Abi ben işaret fişeği buldum.
C şuradan şunu alayım. Ben de buldum. Atalım. Balonda mıyız?
Evet abi alandayız. Yüksek ihtimal.
Attım ben.
Tamam abi ben de atacağım. Bir dakika bizim ama
Fabrika tarafında bir kişi var, haberiniz olsun.
çok nice ya. Ben aşağı mı atladım acaba? Ben buradan atladım mı acaba bir de? Öyle daha. Bak şuraya atmayalım. Şuraya koyalım. İnsanlar belki dolu sanar. Yine bakarlar, zaman kaybı. Biz buraya bak. O fabrika tarafı nerede burada?
Vay amına kodum çocuğu. Ne ara geldin sen buraya?
Hı.
Adam burada yanında.
Aha. O zaman abi 3 numaranın canı azalmış. Büyük ihtimalle savaşa girmiş de olabilir. Nerede? Fabrika. Oraya fabrika mı diyorlar? Aha. Aha. Bu adamın gitmemesi lazım. Ay. Öldürdü. Bir kişi değil ama bunlar. Aha bir dakika.
Salakta da iki tane varmış.
Aha bitti. Bir tane daha baygın. Abi ben bir baygın daha yaptım. Ama arkadaşım bilmiyorum.
Hı.
Arkadaşımın hiçbir fikrim yok.
C'lerin ortasında adam geliyor.
Tamam abi.
Ben şunu alayım.
Bir ben kendi attığım işaret şeyini almadım.
Aa, niye almıyorsun? Al onu.
Tamam.
Groza var burada. 7.62 attım.
Tamamdır abi.
Ben iki tane daha buldum. Bu salak toplamış fişekleri getirdi bana verdi.
Oy. Oldu mu? Kral ne yapıyorsun?
Amına koyayım 4 tane fişek attık ya.
Uy. Kral çok.
3 numara gel gel. Fişek kaynıyor burası.
Oğlum benim fişeğim nerede acaba? 4 numara. Sen benim attığım fişeği almadıysan almaya gideceğim de. Aldın mı?
Bak orada fişek var. O dumanı çıkanı al al. 3 numara.
Tamam. Tamam abi.
Marked a location.
Adam üçüne de ben niye adamım onları? O benim free gun'ım ama ya.
O benim flare gun'ım. Ah. Allah. Aa, bunun da AVM'si var. Bunu kimse almamış ki ya. Avcı konuşmasını al. Ya kral hiç böyle olmadı ki ya. Of. Avuk aldım büyük ihtimalle. Hiç böyle güzel olmadı. Bu adam. Oh!
MK var bunda, Groza var, 8x var, kamuflaj var.
Oğlum.
Alın.
Bu MK'yı ben almalıyım. MK dur bir dakika.
O nereye düştü amına koyayım? Onu ben düşürdüm. Bomba varsa verin bana.
Nice. İyi, bende 3 tane bomba var. Buraya attım.
Onları bana versene. Gel. Bir numaracım ben.
Buraya attım abi 3 tane.
Alıyorum.
Bir dakika. 8'i kim aldı acaba? <laughs>
Oradan çık kanka.
İkisi. <laughs> 2x'i var maksimum.
Ah, siktir be.
Groza ile oynayacağım. M4'ü bırakacağım. At. Oğlum drop gitti ya.
Nereye gitti o?
Biz oraya çıkamayacağız da.
Biraz daha ileriye mi gitti?
Hadi ya. Of. Aha tam 30 tane daha bulduk. Ya oğlum hiç olacak işte değil ya. Oraya çıkılmaz ki. Aslında çıkabiliriz bir dakika. Bir tane araba vardı. McLaren'ın desensiz hali.
El bombası. Lazım.
O McLaren'ın şeysiz hali.
Kanka el bombasını versene bana. 3 numara. At yere.
Hayır. Ha. Hop.
Onu düşüreceğim ya.
Oha çok az kalmış. Bir dakika. Vallahi çok az kalmış ya. Acaba buradan atlanır mı ki?
El bombası yok değil mi başka?
İki tane hakkımız var. Aynen 2 numaranın olduğu yerden tak diye düşüreceğiz. Kasıyor bura ama.
Aa tamam, o keskin nişancı değil.
Benlik bir şey yok.
Kral sen ne yapıyorsun, bir dakika. Şunu şöyle. Şuna 6'yı tak.
Tam bu uçtan.
Şuna 6'yı takalım. Çekelim. Sonra bir daha şimdi falan. Oh, biri banlandı. Abi biri banlandı oyunda. Gördünüz mü?
Kim?
Bilmiyorum, sol tarafta çıktı.
Yo.
Biri banlandı.
Ne yazıyor ki? Hiç dikkat etmiyorum ben onlara.
T sonrası yazmıyor. Bir şeyden dolayı banlandı yazıyordu.
Ben hiç dikkat etmiyorum oraya ya.
Bilmiyorum abi. Bu arabayla uçabiliriz.
Allah'ım ne olacak?
Acaba abiye söylesem mi?
Hile kullanmayı bilmiyordur gerizekalı.
Hı. Aslında onunla uçulabilir de.
Adamlar geldi. Adamlar geldi.
Bir dakika. Bizim 4 numara sıkıyor birileri. Ay. Nereye gitti bunlar? Burası.
Kenara doğru gel sen kanka.
Bir dakika. Olmuyor. Aha nerede? Ne?
Sen arkadaşı kurtarmaya gitsene.
Aa 3 numaralı.
Tamam bayıldı bayıldı bir kişiydi. Arkadaşı kurtarmaya git kanka kulübe.
O nerede lan? 3 numara nerede? 3 numara nerede? En aşağıdaymış.
3 numara ama öyle ateş edilmez ya. Yolun ortasında duruyorum ateş ediyor. Adam bu arabayla ezdi seni. Ne yaptın? M249'u çekmişsin. Arabanın orada baygın.
Aa, of çok iyi bu el ya. Bu elde bin gelmezse var ya.
Şimdi onda da bir fişek vardır. Gidelim bakalım.
Olabilir bu arada. Evet. Aha bomba buldum. Abi ben bir tane bomba buldum.
Bir tane yetmez ya. En azından bir 3-4 tane olsa rahat rahat düşürürüz de. Git onu tavala bak orada. Bombası varsa bombasını alacağım. La vurmasaydın lan. Niye vuruyorsun oğlum ya?
Niye vuruyorsun? Vurmasaydın da adam bayılttı ya, tavalasın. Verin bakın bombaları.
Oy, iki tane daha buldum.
El bombalarını verin.
Abi bende şu an iki tane oldu bomba.
Sen kaç numarasın?
Ben iki numarayım. Veririm şimdi bombaları.
Tamam geliyorum. Arabayla gelin kanka. 2 numara ver bombaları.
Oraya
Şimdi bir daha deneyeceğim ya. Belki AVM falan varsa mermisi işimize yarar.
neredeydi? Aa, bir dakika. Bayağı az kalmış yani şara bence. Oha! Ya kanka bak yürü git. Oğlum ne olacak? Dur bir dakika. Bizim şu eve gelmemiz lazım. Alo gel buraya. Gel. Heh, gel gel. Gel buraya. Ya mermilerim gidiyor. Ya şunda mermi yok. İşte kral. Ne yapıyorsun?
Yok ya.
Oğlum bu hasar vermiyor. Normalde en güçlü silah diyebilirim ben bunu. Yani kafayı falan pıt diye tıklatıyor. Aha arkası gitti.
Aynen. Bilemedik o bombayı.
O zaman alan.
Devam edin, takip ediyoruz sizi kanka.
Ya oğlum gitti işaret şey. Kaç tane bomba harcadık ya. Allah çok pişmanım. Bir dakika.